Dostla birlikte bugün böyle hem sohbet edelim hem birer bardak çay içelim diyerek küçük mini bir program düzenledik. Hepiniz hoş geldiniz. Biz engelliler için elbette ki yaşam o kadar kolay değil. Bunların farkındayız. Hareket etmekte sağlıklı insanlar kadar her ne kadar rahat edemesek de teknoloji ilerledikçe hareket edeceğimiz aletler gelişiyor. Bu konuyla ilgili de onlara ulaşmak o kadar da kolay olmuyor tabii ki. Çünkü yüksek paralara tekamül ettiği için herkesten bu denli bağış alamıyoruz. Ama sevgili dostumuz bugün burada değil. Bu aslında birinci dağıtımımız da değil. Biz daha önce sessiz sedasız da 2 yıl önce bir bu kadar aracı üyelerimize dağıttık. Gözlerindeki mutluluğu gördük onların. Tekrar böyle bir imkan geçti elimize. Aslında bu başarı benim de değil, sevgili başkan yardımcım Figen Yılmaz'ındır.
Estağfurullah, ne demek, ne demek. Hep beraber.
Onun sayesinde bunlar yurt dışından geldi.
Hep beraber.
Bizler de elimizden geldiği kadar bu araçları kimler kullanabilir? Tabii ki hepimizin engel seviyesi çok farklı. Hani her arkadaşımız bu araca binip bunu kullanamaz. Bel dengesi ortaya çıkar ve daha büyük zararlara neden oluruz diye. Biz de elimizdeki listeye baktık. Bunları kimler kullanabilir? Hangi engelli grubu buna daha uygundur diye. Genelde bedensel engelli, ortopedik dediğimiz arkadaşlarımızı seçtik. İnşallah sizin bundan sonraki hayatınızı daha kolaylaştırdığımız için de bizler de gerçekten sizler kadar mutluyuz. Bunu bilin. Ben hepinize geldiğiniz için tekrar teşekkür etmek istiyorum. Ve aslında